Cesur ol ve yatağın altında gizli bir üs yap. Bu yatak odası sıkışık yedi metrekare. Tek yatak ve masa için zar zor yeterli alan. Gizlilik, boş ver. Zavallı Oliver hep annesi tarafından yakalanır. Sıkılmış, birikimini harcar ve oda yenilemesi ister. Önce çelik karyola yapıp ahşapla kaplarlar. Üstüne büyük yatak koyarlar. Yatağın başına komodin görevi gören kare dolap takarlar. Güvenlik için korkuluk eklerler. Rüyada düşmek istemezsin. Yatağın altına Oliver'ın kıyafetleri için metal askı koyarlar. Karşıya bilgisayar masası Oliver'ın oyun cennetini yaratır. Dışarıya kitaplık koyup kapı olarak küçük tahta kaydırırlar. Sonunda gizlilik. Oyundan sonra ders çalışması için duvara masa kurarlar. Duvardaki beyaz tahta önemli şeyleri not etmesini sağlar. Film geceleri için karşıya süper kahraman izlemeye projektör.